Herkese merhaba. Bugünkü sofralarımızı Maraş'a kuralım istedik ve Maraş'ın birbirinden lezzetli farklı tarifleriyle karşınızda olacağız. E, bugün size bir Maraş çorbası yapmak istiyorum. Yani bu tabii ki Maraş'la özdeşleşmiş ve artık coğrafi işaretli ürünlerimizden biri olan Maraş tarhanası ile olacak. Maraş tarhanası hazırlamak istedim. Bir tane yine Maraş'ın e, çok lezzetli kebaplarından biri eli böğründe kebabını yapmak istiyorum. Tatlı olarak da e, Maraş kıvrığı diye bir tatlı var. Aslında çok pratik, ben onu burada açmayacağım. Sizlerin de evinizde kolay yapabilirsiniz diye hazır yufkayla yapacağım. Şimdi Maraş'ın meşhur kebabıyla eli böğründeyle başlayalım istiyorum. Aslında normal kebaplardan, yani her zamanki fırın kebaplardan pek bir farkı yok. Tek farkı tepsiye diziliş şekli. E, eti bir kenara, biberleri bir kenara, domatesi bir kenara hazırlayarak tepside bütün halde sunuyorsunuz ve bu tepsiyi fırına gönderiyorsunuz. Anadolu'nun birçok şehrinde o fırına gönderme kısmı daha önce de söz ettiğim gibi gerçekten mahalledeki fırına gidiyor. Ee, bizler burada kendilerimiz hazırlıyor ve fırına koyuyoruz biliyorum ama bütün Anadolu'da kadınlar evde ne sebzesi varsa, kıyma varsa kıymaysa, tavuk varsa tavuksa, et varsa ki genelde etle oluyor. E, etle beraber harmanlayıp tepsiye basıyorlar ve mahalle fırınına veriyorlar. Bu fırında kebabınızı pişiriyor. Hatta kasapla yan yana olur genelde bu fırınlar biliyorsunuz. Kasaptan da etini alıp o karıştırdığı sebzeli tepsinin içine etini de atıyor. Hepsi birlikte fırına gidiyor ve hazır olduğu zaman ev sahibi işte bazen hanım alıyor, bazen eşi birlikte alıyor ve hazır yemeklerini yemiş oluyorlar. Ee, aslında çok pratik, çok lezzetli. Keşke İstanbul'da da, büyük şehirlerde de böyle bir şey olsa, biz de bu kadar pratik yemekler yapabiliyor olsak. Ee, bu yine aslında çok basit yemeklerden biri. Bütün sebzeleri istediğiniz şekliyle gelişigüzel şekilde doğrayacaksınız. Sonra hepsini bir fırın tepsisinin içinde sıralayacaksınız. Şimdi sırasıyla doğradığım her şeyi tepsiye koyacağım. Şöyle elma dilim şeklinde yapmak istiyorum ben bugün. Çok da küçük yaptığım zaman ölüyor bütün e, sebzeler. O yüzden böyle biraz diri kalsınlar istiyorum. O yüzden elma dilim domates, iri iri doğranmış biberlerle yapacağım.
Ben kuzu kuşbaşı kullanıyorum. Genelde bütün kebaplık yemeklerde kuzu eti kullanılır. Kuzu hem daha yağlı hem daha lezzetli hem de pişmesi daha kolay bir et. E, fırın yemeklerde biliyorsunuz öyle bir su olmuyor. Herhangi bir haşlama işlemi de yapılmıyor. Dolayısıyla sadece sebzelerin suyuyla piştiği için çok sert bir et kullanırsanız, yani dana eti bu konuda çok zorlayabilir sizi. Ama kıyma kavurup kıyma koyabilirsiniz ya da tavukla beraber yapabilirsiniz aynı lezzeti. Pirzolayla da çok yakışıyor. Nasıl arzu ederseniz, e, bütçeniz, gönlünüz, damak tadınız hangisine el veriyorsa istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Şöyle çarliston biberleri de iri iri doğruyorum. Burada çok küçük doğradığınız zaman yok olacaklar. E, biberlerin o dış kabukları çıkmaya başlayacak. O yüzden mümkün oldukça iri doğrayalım. Sivri biber de olabilir. Sivri biber ise bütün bütün de bırakabiliyorsunuz. Şimdi burada arpacık soğanlar var. Arpacık soğanınız yoksa bütün soğanı aynı domatesi doğradığım gibi elma dilim şeklinde doğrayarak da koyabilirsiniz. Ee, yine bütün sarımsaklar var ama ben sarımsağı farklı kullanacağım. Yani sarımsağı tek başına tüketmeyeceğiniz için etle beraber karışsın. Hem eti daha da lezzetlendirsin hem de arada sarımsaklar da yensin istiyorum. Normalde siz yine buraya et ve sarımsak diye ayırabilirsiniz. Ama ben içine katacağım. Oldukça da yoğun sarımsak kullanıyoruz. Bu yemeğinizin çok sarımsaklı olacağı anlamına gelmiyor. Çünkü o sarımsaklar bütün oldu ve hiç doğranmadı, hiç parçalanmadığı için o aromasını yaymayacaklar. Bütün lezzeti içinde saklı kalacak aslında. Biraz kekik, biraz tuz ve çok hafif zeytinyağıyla şöyle bir kenarda beklesin, onu da karıştırıp en son koyacağım. Kapya biberleri doğramak istiyorum. Yine onları da iri iri.
Kapya biber ete çok yakışıyor. Ee, birçok kebap çeşidinde de kullanılıyor biliyorsunuz aslında. Tava kebaplarında, tepsi kebaplarında çok küçük küçük doğrayıp kıymanın içine de karıştırıyoruz. Ee, Adana'da da var. Ee, bu Antep yöresinde de çok kullanılıyor. O yüzden kapya biberi bol bol doğrayabilirsiniz. Sadece bunların üzerine, tüm sebzelerin üzerine biraz zeytinyağı gezdireceğim ki tamamen yanıp e, kavrulmasın, simsiyah olmasınlar. O yüzden en son mutlaka zeytinyağı gezdirmemiz gerekecek üstlerine. Şimdi eti de şöyle bir harmanlayıp kalan boşluğa eti yaymak istiyorum. Kebabımız hazır. Şimdi fırınım iki yüz iki yüz yirmi derecelerde önceden ısındı zaten. Ben bunun üzerine çok hafif yağlı kağıdı biraz ıslatıp yayacağım ve daha sonra alüminyum folyo ile kapatacağım. Yağlı kağıt koymamın sebebi biliyorsunuz alüminyum folyoyu sağlığımıza zararlı ve etle, yemekle, gıdayla temas etmesini istemiyoruz. O yüzden önce bir yağlı kağıt serip sonra folyo ile kapatıp bir yarım saat kadar folyolu, sonra on dakika hafif üstleri kızarsın diye de açık bir şekilde pişireceğim. Ama mutlaka dediğim gibi şu sebzelerin üzerine zeytinyağı gezdireceğim ki o folyoyu kaldırdığım zaman çok fazla kızarıp yanmasınlar. Şimdi kebabı fırına gönderip Maraş kıvrığı için hazırlıklara başlayalım. Şimdi tatlı olarak Maraş kıvrığı yapmak istiyorum. Aslında bu e, yufkaları açtıktan sonra işte kıvırarak tepsiye yuvarlak bir şekilde hazırladığınız gül böreği gibi işte dönen tatlılardan biri. Ama benim bugün çok güzel bir bakır tepsim var. Bu tepside pişirmek istedim. Bakırda pişen her şeyin lezzeti çok daha farklı oluyor. O yüzden ben böyle gül şeklinde yuvarlamayacağım da uzun uzun sarı burma gibi dizeceğim tatlıyı. E daha sonra fırına göndereceğim. Fırından çıktıktan sonra da sıcak böreğin üzerine soğuk şerbet gezdiriyor olmam gerekiyor. O yüzden ben şerbetimi önceden hazırladım. Ee, siz de birebir oranla, yani bu tepsi için aslında üç bardak şeker, üç bardak su yeterli. Ama daha fazla yapacaksanız dörde dört de yapabilirsiniz. Şerbet hazırlamanız ve soğutmanız yeterli olacaktır. Daha sonra böreğin üzerine gezdirmek için E, aslında börek diyorum ama tatlının üzerine gezdirmek için tereyağı eritmemiz gerekiyor. Tereyağı eritip biraz dinlenmeli. Bu dinlenme aşamasında yoğurt kısmı, o ayranı dibe çökmeli ve sadece üzerindeki yağı gezdirmeliyiz. Bunun sebebi de şu, dibindeki yoğurtlu o ayranla beraber e, tatlınızın üzerine gezdirirseniz fırında onlar kahverengileşiyor ve yanıyor. Bu görüntünün olmasını istemediğimiz için e, o yüzden biraz dinlensin diye ben böreği sarana kadar tereyağının ısınmasını sağlıyorum. Şöyle iyice eriyip dibine ayranını çökene kadar bekleteceğim. Şimdi ben hazır böreklik yufka kullanıyorum. Baklavalık yufkayla da yapabilirsiniz ama baklavalık yufka çok ince olduğu için sararken zorlanabiliyorsunuz. E, dolayısıyla iki üç yaprak yufkayla beraber de denenebilir. E, daha önce ben böreklik yufkayla yaptım ve çok güzel oldu. O yüzden bugün de öyle yapmak istiyorum. Şimdi bir tane yufkayı ortadan ikiye bölüyoruz. Ve şöyle orta kısmına çekilmiş cevizim var ama çok ince toz haline getirmiyorum. Yine dişe gelebilecek kadar iri bir ceviz. Şöyle orta kısmına ceviz koyuyorum. Şu tarafı böyle. Aslında kapatmak burada amaç. Bunu şöyle. Şöyle dört bir tarafını önce kapatıyoruz. Yani cevizleri içine hapsediyoruz. Sonra şöyle kıvırmaya başlıyoruz. Aynı şekilde bu taraftan da tersi yönüne kıvırıyoruz. Ve birlikte kıvıra kıvıra dağılsa bile ya da şuradan parçalar çıksa, yufkanız yırtılsa bile hiç sorun olmuyor. Çünkü pişerken onlar yine birleşiyorlar. Şu şekilde, eğer diğer bahsettiğim gibi yuvarlak tepside yaparsanız böyle çeviriyorsunuz. Ama benim gibi bu tarz bir tepsiye yapacaksanız şöyle uzun olarak bırakmanız yeterli. Biraz da tepsiyi yağlamam gerekiyor. Şu tereyağdan biraz tepsiye gezdiriyorum. Şöyle yağlanmış fırın tepsisine kıvırdığım cevizli yufkaları sırasıyla diziyorum. Tereyağı çok kararmasın, yeterince eridi, altını kapatıyoruz. Tekrar şöyle orta kısma ceviz. Şöyle dört bir tarafını kapatmak için katlıyorum. Ve sonra kıvırmaya başlıyorum.
Kıvırma işlemine tepsinin içinde de devam edebilirsiniz. Bunlar piştikleri zaman böyle kıvır kıvır oluyor ve cevizler aralarında kalıyor. Tepsi bitene kadar bu işleme devam edeceğim. İçine hiçbir şey koymuyorum. Ee, bazı Maraş tariflerinde bunun arasına toz şeker de serpiliyor. Ama zaten üzerine şerbet koyacağımız bir şeyin içine şeker koymamak gerekir diye düşündüm. Ee, birçok tarifte de yoktu. O yüzden ben arasına şeker serpmiyorum. İçine tereyağı yine serpmiyorum. Çünkü üstüne tereyağı gezdireceğim. Yeterince yağı ve şekeri üstünde olacak zaten. Tabii açtığınız baklavalık yufkalık hamurla çok daha lezzetli olabiliyor. Ama bunun hamurunda da orijinal tarifinde yumurta var ve yumurtalı bir hamur yufka açıldığı için aslında baklavalık bir yufka değil. E, baklavalık yufka biliyorsunuz hem yumurtasız hem de bol nişastalı oluyor. E, tarifteki hamurda bunların hiçbiri olmadığı için böreklik yufkaya daha çok uyduğu için ben ilk böreklik yufkayla denemiştim. O yüzden size gönül rahatlığıyla bu yufkayla da yapabileceğinizi tavsiye edebilirim. Ama kendiniz açabiliyorsanız normal böreklik yufkayla da kendiniz açarak yapabilirsiniz. Böyle bir tepsi için dört yufka yeterli oluyor. Yani sekiz kıvrım çıkıyor bundan. Yuvarlak bir tepsi yaparsanız daha büyük ve kıvrımlar daha zor döndüğü için altı yufkaya kadar çıkarabilirsiniz. Şimdi eriyen tereyağdan, tereyağının üst kısmından alıyorum ki alttaki o ayranlı kısmı gelmesin. Şöyle yufkaların üzerine gezdiriyorum.
Şimdi cevizle kıvırdığımız yufkaları yüz seksen derece önceden ısınmış fırına gönderiyorum ve üzerleri iyice kızarana kadar pişiriyorum. Çıktığı zaman da sıcak sıcakken birkaç dakika bekleyip hemen üzerine soğuk şerbet ilave edeceğim. Ee, hazır Maraş yemekleri yapıyorken Maraş'ın en kıymetli şeyinden, yani tarhanasından biraz söz etmek istedim. E, bugün Maraş tarhanası yapacağım ama bu tarhananın özelliği çok önceden suda bekletiyor olmanız. E, mümkünse bir gece önceden suda bekletebilirsiniz ama soğuk suda bekletmeniz gerekiyor. Sıcak su e, koyarsanız bu tarhanaya topaklanır ve hamurlaşmış olur. Böyle bir şeyi istemediğimiz için de soğuk suyla ıslatıyoruz. E, Maraş tarhanası böyle cips gibi ince ince yaprak şeklinde oluyor. Diğer tarhanalardan çok farklı. Biliyorsunuz Anadolu'nun birçok bölgesinde, aslında Türkiye'nin her bölgesinde tarhana yapılıyor ama her yörenin tarhanası farklıdır. E, Maraş tarhanasında kesinlikle toz biber olmaz, e, kuruluk olmaz, herhangi bir domates olmaz. Çünkü rengi bembeyaz olur. Aslında sadece yoğurt ve e, yarma buğday dediğimiz buğdayın kaynatılarak elde edildiği bir e, tarhana cinsi bu. E, tarhanaları daha sonra bu yoğurtlu aş piştikten sonra böyle çiğ denilen e, hasır saman gibi bir şeyin üzerine sererek incecik kurutuyorlar ve kuruttuktan sonra ince ince kırarak bunları stokluyorlar. E, ben bugün Maraş tarhanası aslında şalgamla çok lezzetli oluyor ve mutlaka içine şalgam doğranıyor. Ben bugün mevsimi olmadı ve şalgam bulamadığım için pazıyla yapacağım. Maraşlı bir teyzem bana bunun pazıyla da çok lezzetli olduğunu anlatmıştı çünkü. E, şimdi sadece tereyağında biraz sarımsak kavurup suda beklettiğim tarhanaları o şekilde içine ilave etmek istiyorum. E, sarımsak çok lezzet veriyor. Üzeri için de bir miktar tereyağı ayıracağım. Çünkü e, bugünkü tarhana çorbasına Maraşlılar gibi nohut katmak istiyorum. Ama nohutu ben biraz kendi yorumumu katarak üzerine böyle tereyağı ve nane yakmamı istedi o teyzeciğim. E, ben bugün nohutla tereyağını ve naneyi kavurup beraber dökmek istiyorum. O yüzden nohutu üzeri için tereyağı ile birlikte ayırıyorum. Şimdi bir diş sarımsağı tenceredeki tereyağının içine rendeleyeceğim. Sarımsak her tarhana çorbasına bence çok yakışıyor. Ee, mutlaka ben diğer tarhanalardan da yaparken bir diş sarımsak rendeliyorum içine. Şöyle biraz sarımsağın kokusu çıkar çıkmaz tarhanayı hemen ilave edeceğim.
Artık tarhananın cipsi de yapılmaya başladı. Biliyorsunuz marketlerde cipsi olarak da satılıyor. E, tıpkı bu Maraş tarhanasına benziyor aslında. İncecik böyle çıtır çıtır cipsler. E, çocuklarınıza aslında çok sağlıklı yedirebileceğiniz bir cips. Bence kesinlikle denemelisiniz. Atıştırmalık olarak çantanızda bile bulundurabilirsiniz. Şimdi suda beklettiğim ve şişmiş e, tarhanaları bu tereyağlı sarımsağın içine atıp sıcak su çekiyorum. Ve blenderdan geçirerek bu hamurlaşmış parçaları pürüzsüz bir kıvam gelene kadar blenderlayacağım. Maraş tarhanasının özelliği böyle beyaz olması zaten. Öyle kırmızı bir tarhana çorbası olmayacak. E, hatta içine bazen süt ve yoğurt da ilave ediyorlar. Ben bugün biraz süt ilave edeceğim. Yine böyle bembeyaz ama içinde yeşil pazı yaprakları olan bir çorba olacak. Tarhana böyle pürüzsüz bir hal alana kadar blenderdan geçirdim. E, bazı tarhanaların içinde parça parça pütürler kalabiliyor. Eğer damak tadınız ona alışıksa ve öyle seviyorsanız çok daha az blender geçmeniz de yeterli. E, bir de ıslatma konusunda kişi başı bir kaseyi ıslatacak kadar porsiyonlayabilirsiniz. Diğer tarhanalar gibi, toz tarhanalar gibi değil. E, gördüğünüz gibi bir kase dolusu tarhana burada ıslanmış bekliyordu. O yüzden ıslanınca daha da fazla şişiyor ama porsiyon hesabı yapmak isterseniz şöyle bir avuç içi dolusu kase büyüklüğünde tarhana ıslatmanız kişi başı için yeterli bir ölçüdür. E, kaynadıktan sonra ben burada pazı yaprakları var. İnce ince pazı yaprakları kıymak istiyorum. İçine pazı yaprağı ilave edeceğim. Ben bugün pazıyla yapmak istedim. Dediğim gibi şalgamın mevsimi olmadığı için. E, ama siz şalgam mevsimi ise mutlaka şalgamla denemelisiniz bu tarifi. Çünkü gerçekten e, şalgamın mayhoşluğuyla tarhana çok yakışıyor. E, bu şekilde blenderdan geçtikten sonra pürüzsüz hale gelmiş çorbanın içine şalgamı küp küp doğrayıp atabilirsiniz. Aynı şekilde nohutu da ilave edebilirsiniz. İkisi de birlikte yumuşayıp çorbayla özleşene kadar kaynatmamız yeterli oluyor. Bugün çorba zaten yeterince yoğunlaşmaya başladı. Ben artık doğradığım pazı yapraklarını ilave edeceğim.
Çorba yoğunlaştığı zaman da üzerine tereyağının içinde böyle biraz nohut kızartacağım. Daha sonra içine kuru nane atarak birlikte bir sos hazırlamış olacağım ve çorbanın üzerine servis edeceğim. Çorba artık yoğunlaşmaya başladı. E, normalde yoğurt ya da süt ilave ediliyor. Ben bugün zaten e, tarhana yoğurttan olduğu için biraz da süt katıp daha da lezzetlendirmek istedim. İyice yoğunlaştıktan sonra sütlü çorbalarda sütü en son ilave ediyoruz. E, biraz süt ilave edeceğim. Hem rengi daha da beyazlayacak hem de krema gibi daha da lezzetlenmiş olacak. Birkaç dakikada sütle beraber kaynadıktan sonra çorbanın altını kapatacağım. Şimdi üzeri için yapacağım nohutları kavurmak istiyorum. Şöyle ayırdığım kalan tereyağını soğanın içine bırakıyorum. Şimdi tereyağı ile beraber nohutları da ilave ediyorum. Birlikte kavrulduktan sonra da kuru nanesini ilave edeceğim. Çorbanın altını artık kapatabiliriz. Sütlü olduğu için çok fazla da kaynatmak istemiyorum aslında. Zaten yeterince yoğunlaştı çorba. Siz az önce anlattığım gibi nohutları bu çorbanın içine ilave edip birlikte kaynatabilir. Üzerine sadece naneli tereyağı da döküyor olabilirsiniz. Ben biraz farklılık olsun diye bugün böyle yapıyorum. E, nohutlar kavrulunca daha da lezzetli oluyorlar çünkü. Bu çorbayla yakışacağını düşünüyorum. Nohutlar kızarmaya başladı. Ben artık kuru nanesini ilave edeceğim. Tereyağı iyice köpürdükten sonra böyle altını kapatıyorum. Yanmaması için naneyi kapadıktan sonra ilave ediyorum. E şimdi bu şekildeyken çorbayı ilave edeceğim. Nohutlu, pazılı, e, naneli ve tereyağlı mis gibi bir Maraş tarhanası hazırladım. E, şimdi fırındaki kebabımı ve Maraş kıvrımı çıkartmak üzere ve servis etmek üzere fırına doğru yöneliyorum.
Maraş kıvra fırından çıktı. Ee, birkaç dakika kadar, yani fırından çıktıktan sonra birkaç dakika kadar bekletmeniz yeterli. Çok böyle e, üzerinde dumanlar tüterkenki haliyle değil ama hala çok sıcakken soğuk şerbeti üzerine gezdiriyorum. Şerbet de biraz kıvamlı bir şerbet. Ee, biraz fazla kaynatmanız gerekiyor ya da e, suyunu birebirden biraz daha az koyabilirsiniz. Şöyle bütün şerbeti her tarafa eşit gelecek şekilde gezdiriyorum. Zaten bir yarım saat içinde bütün şerbeti içine emecek ve iyice şişecek bu yufkalar. Şerbet soğuktu nasıl olsa, o yüzden fıstığını şimdi size göstermek için serpmek istiyorum. Şu anki çıtırtıyı yakın olup duymanız gerekiyor. Çok da güzel kokuyor. Evde çok pratik yapabileceğiniz kolay bir tatlı aslında. Maraş'ın en lezzetli pratik tatlılarından biri diyebiliriz. E, kebabımız da çıktı. Ben bunu karıştırarak servis etmek istiyorum. Herkes hem eşit her şeyden yiyebilsin diye. Bütün sebzeleri etle beraber o sarımsağın ve kekiğin bütün lezzeti o suya geçti. Hem e, biliyorsunuz kuzu etinin yağı da bırakılmış oldu tepsiye. Hem biraz da zeytinyağı gezdirmiştik sebzeler yanmasın diye. Hepsini birlikte güzelce karıştırıp tabağa o şekilde servis edeceğim. Yanına mümkünse şöyle bir e, yakınınızda varsa bir kebapçı tırnak pide alabilirsiniz. Altına pide koyup üstüne bu sulu sulu et kebabından koyarak servis edebilirsiniz. Şöyle her şeyden gelecekmiş gibi tabağa servis ediyorum. Bugün de böyle Maraş lezzetlerine yer verdik. Umarım e, biraz olsun sizi Maraşlıları memleketine götürebilmişizdir. Sizler de farklı lezzetleri, tarifleri bizlerle paylaşıp programda yapmamızı sağlayabilirsiniz. Lütfen bize yazın, lütfen bize merak ettiğiniz tarifleri de yazın. E, bir başka bölümde bir başka mutfağa konuk olmak dileğiyle. Hoşça kalın.